Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Yapay zekanın geldiği son noktayı konuşacağız. Çünkü son günlerde yapay zeka bazı meslekleri ortadan kaldırabilir mi sorusu tekrar gündeme geldi. Konuğum Habertürk Teknoloji Editörü Cem Özenen. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında zaman zaman hani listeler oluyordu. İleride işte ortadan kalkacak meslekler diye. Hatta gazetecilik için de editörlük için de <laughs> benzer listeler olduğunu hatırlıyorum ben. Ama şimdi son günlerde özellikle sosyal medyada sürekli yapay zeka bunu da yaptı, yapay zeka şunu da yaptı diye böyle hepimizi şaşırtan ve hayrete düşüren şeylere tanık oluyoruz.
Evet.
Özellikle yapay zekanın en son ben o video, metinden video oluşturmasına bir şaşırmıştım, vay arkadaş demiştim hani.
Yapay zeka uygulamaları çok gelişti. Ama bir kesime göre henüz yeterince gelişmedi. Bir kesime göre de henüz şu anda oldukça gelişmiş vaziyette deniyor. Hatta işte bunu çok sık konuştuk ama yasaklanması gerektiği, gelişiminin kontrol altına alınması gerektiğine dair bir sürü de tartışma var. Çünkü dediğin gibi metni videoya dönüştürmesi özellikle hem dolandırıcılıklar için hem çocuk istismarı için <clears throat> bir sürü farklı şey için fotoğrafları alıp videoya çevirmek gibi bir sürü olumsuz şey için kullanılabiliyor.
Evet. Her şeyde.
Bu yüzden yapay zekanın gelişiminin kontrol altında tutulması gerektiği <clears throat> tartışmaların odak noktası. Ama bugün bizim konumuz tabii bu tartışmalar değil aslına bakarsan.
Evet.
Farklı bir tartışma, meslekler.
Mesleklere biz biraz bakacağız.
Bizim mesleğimizde tehlike altında mı bilmiyorum. Bakalım bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Henüz değil gibi ama tehlike altında olan bir meslek var gibi gözüküyor. O da tercümanlık. Çünkü dil kabiliyeti oldukça gelişti yapay zekanın ve hem yazılı olarak hem de sözlü olarak çeviriler yapabiliyor artık. Şu anda halkın kullanabildiği diyeyim, bizim kullanabildiğimiz uygulamalarda birçok uygulama var. Doküman çevirebilen var mesela, ben onu kullanıyorum. Dokümanı mesela PowerPoint'i Word'e dönüştürüp tekrar PowerPoint formatını alıp üstünden kendin çeviri yapman oldukça zahmetli bir şey oluyor. Bunu direkt olarak mesela dosyaya yüklüyorsun, sana PowerPoint formatında tekrar çevirip veriyor.
PowerPoint olarak geri veriyor.
Bu tarz uygulamalar var. Sesli uygulamaya konuşuyorsun, o karşındakine çeviriyor. Bu
Kendi sesinle birlikte çeviriyor.
turistlerin kendi sesinle, evet var ama henüz o kadar gelişmiş değil.
O da varmış sanıyorum.
Var evet bu arada ama işte turistik amaçlı kullanılan bu tarz sesli çeviriler var. Kendi sesinle çeviri var. Dublaj yapabiliyorsun. Video editörler bunu kullanıyor.
Evet.
Veya sesini otomatik altyazı oluşturacak şekilde, benim konuştuğumu otomatik altyazı oluşturacak şekilde, ya ister Türkçe ister farklı bir dilde altyazı oluşturacak şekilde yapıyor bunları.
Mesela Türkçe konuşuyorsun, İngilizce altyazıyla videonun içine ekliyorsun.
Bir sürü bu tarz Dil, yapay zeka tabanlı dil uygulamaları çıkmaya başladı. Çok da arttı. Dolayısıyla tercümanlığın artık eskisi kadar popüler olmayacağı konuşuluyor.
Olmayacak. Sen ne diyorsun peki? Haber hazırladın, Habertürk.com'un ana sayfasında okumak isteyen izleyicilerimiz için de hatırlatmış olalım.
Benim yorumum şöyle. Evet, haberde de bu yoruma ufaktan yer verdim. Sadece benim yorumum değil, uzmanların da yorumu. Diplomatik görüşmelerde, resmi belgelerde henüz başarısızdan ziyade yapay zeka zaten kabul edilmiyor.
Başarısız.
Çünkü şöyle bir sebebi var, güvenilmiyor henüz yeterince. Doğruluğuna olduğu kadar işte diplomatik kriz çıkartmaması için de yapay zeka tabanlı uygulamalar kullanmamaya gayret gösteriyorlar. Resmi belgeler zaten kabul edilmez çünkü yeminli tercüman gerekiyor. Yeminli tercümanların bir süre daha görevine devam edeceğini söyleyebilirim elbette. Bu tarz hani resmi içerikler için yapay zekanın kullanılması pek de olası gözükmüyor.
Gözükmüyor. Ama mesela işte dizilerde, filmlerde, belgesellerde, kitap, hani roman çevirilerinde vesaire.
Tabii çok kolaylaştıracaktır insanların işini.
Hı hı.
Ben hala tamamen ortadan kalkacağını düşünmüyorum.
Kalkacağını düşünmüyorsun.
Çünkü bir kontrol gerekiyor. Yani işte ilk Google Translate çıktığında neydi?
Muhakkak. Evet.
Bir devrim olarak çıktı aslına bakarsan. O da yapay zeka tabanlı. İşte Microsoft'un Bing'i geldi. ChatGPT bunu yapıyor. ChatGPT tabanlı başka uygulamalar bunları yapıyor. İlk Google Translate çıktığında çok gerçekten devrim gibiydi ama biliyorsun bozuyor bir sürü farklı cümle yapısına ait diller çevirmeye çalıştığın zaman bozuyor. İngilizceden Türkçe'ye çevirmeye çalıştığın zaman devrik cümle kuruyor veya bazen tamamen bozabiliyordu. Şimdi bu oldukça gelişti.
Bozulabiliyor.
Yani Google Translate dahi, yani ücretsiz uygulamalar bile oldukça gelişti ama yine de yeteri kadar yani resmi belgeler veya işte kitap çok yani roman, kitap bu tarz şeyler bir edebi altyapıya sahip olman gerekiyor.
Evet. Evet.
Edebi şekilde çevirmesi çok beklenebilir bir şey değil. Ya ChatGPT bunu bir noktada yapıyor. Edebi çevirir misin bana dediğin zaman yapıyor ama yine doğruluğu ve o kitabın
Teyite muhtaç oluyor yine.
sadece teyit değil, doğasını yitirmesine sebep olabilir bence.
Olabilir.
İşte bu benim kendi yorumum aslına bakarsan. O yüzden bir insanın bunu yönetmesi daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum ama hızlandırabilir.
Ha, ama insan yönetir ama yine faydalanılır.
Yani insan, evet, insan bu uygulamadan faydalanarak çeviriyi yapabilir.
Mesela daha önce bir işte
Sonrasında bir düzeltilir, editör bakar.
bir kitap işte 3 ayda çevriliyorsa bir tercüman tarafından belki işte yapay zeka desteğiyle birlikte bu süreç işte 1,5-2 aya düşebilir.
Çok hızlandırabilir, evet.
Sadece orada biraz daha işte o denetim dediğimiz, chat etme dediğimiz mekanizmayı.
Evet. Yani meslek grubu ortadan kalkmaz ama meslek dönüşebilir.
Peki ama şimdi yani şimdi izleyiciler de şeydir hani bu konuda bilim kurgu kısmı da var ya bu işin biraz da.
Yani yakın gelecekte işte böyle ne bileyim yakamıza yerleştirdiğimiz bir mikrofonla konuşup anında simultane bir çeviriye falan.
Çok uzak değil, oluyor şu anda.
Bu tarz şeyler olabilir mi?
O tarz uygulamalar var.
Yani yabancı dil öğrenmemize gerek kalmayacak mı? Bir tuşla İngilizce, bir tuşla Almanca, bir tuşla Çince konuşabilecek duruma gelebilir mi? Teknoloji getirtir mi biz? Ne diyorsun?
Gelir. Çok uzak değil ama bunu tercih eder mi insanlar bilmiyorum.
Değil.
Yani evet, kolaylaştırıcı bir şey ama ben yine de dil bilmekten mutluyum. Yani duyduğum zaman, başka bir yere gittiğim zaman
Ama orada yine dil biliyor olacaksın. Çünkü senin kulağına da o dil gelecek. Bilemedim.
yani biraz <laughs>
Önümüzdeki süreçte <laughs> biraz tabii şimdi bu bilim kurgu belki ileri görüşlülüğüyle ilgili ama.
yani senin sorduğun bu soru şeye de götürdü beni. Bir önceki yapay zeka haberimize.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda Nvidia'nın CEO'su da şey demişti.
Evet, evet.
Senden.
Çocuklarınıza kodlama öğretmenize gerek yok.
Aynen öyle. Yani dil öğrenmemize gerek yok. Kodlama ya bomboş insanlar haline gelip sadece yapay zeka ile yaşamak biraz tuhaf bir şey olacak.
Yazılım. Yapay zeka mı?
Bu arada karşıt bir yorum geldi Nvidia CEO'suna.
Hı hı.
Yapay zeka insan olmadan sadece yapay kalır. Zekası kalmaz deniliyor. Bir araştırma şirketinin CEO'su bunu söyledi.
Yani şu konuda herhalde herkes hemfikir. Yapay zeka evet olsun kullanalım da ama yapay zekayı bir insan denetiminde.
İnsan denetimi olmadan boş bir şey haline dönüşür.
Ya o zaman
İnsan da sadece yapay zeka kendini bırakırsa insan da boş bir şeye dönüşür.
çok tehlike altında değiliz. Bir yapay zeka haberleri hazırlasa bile biz herhalde onun denetleyicisi olarak yine var olacağız mı?
Yani işte meslekler kaybolmaktan ziyade dönüşecek diyoruz.
Dönüşecek.
Zamanında internet ilk işte 89 yılında bulundu, sonra 2000'lerde gelişmeye başladığında da benzer şeyler söyleniyordu.
Hı hı.
Öğrenciler tembelleşti, çalışanlar tembelleşti, artık muhabirlere gerek kalmayacak.
Evet.
İşte yani gazeteler biraz daha
Boyut değiştirdi.
boyut değiştirdi. İşte online sitelerde yazmaya başladık gibi internet dönüştürdü.
Evet.
Şimdi yapay zeka dönüştürüyor. Meslekler kaybolmuyor, yeni meslekler ortaya çıkıyor ve dönüşüyor aslına bakarsan.
Dönüşüyor. Var olanlar dönüşüyor aslında.
Aynen öyle.
Yapay zeka işimizden etmeyecekse sorun yok. <laughs> Ne diyelim. <laughs> Peki.
Biz de dönüşmek zorundayız.
Biz de bir şekilde günümüzü yakalamak zorundayız.
Herkes işte yapay zeka gelişirken insanlar da kendini geliştirmek zorunda.
Evet.
O yüzden diyorum yani dil öğrenmemize gerek yok deyip sadece ona güvenip boş bir şeye dönüşürsek evet işsiz kalırız.
Yapay... Evet. Evet. Yani aslında yapay zekayı da insanlar sonuçta ilerletiyor. İlerleyen sonuçta bir insanlık var, bir dünya var ve bunu bir şekilde yakalamak durumundayız.
Aynen öyle.
Günümüzü yakalamadan olmaz. Peki çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.